Herkese merhaba arkadaşlar.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Gökberk Demirci'nin en muhteşem, en özel, en yeni görüntülerinden ve en sevecen paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Yemin dizisinin başrol oyuncusu olan Emir Tarhun karakterine can veren oyuncumuzun sevgilisi Özge Yağız'la ayrılık haberi onu yıktı ve yakışıklı oyuncumuzdan özel paylaşımlar şu sıralar yeni görüntüler gelmiyor.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Instagram sayfasında fotoğraflarını kaldıran yakışıklı oyuncumuzdan özel kareler izlemeye devam etmek istiyorsanız ve yeni haberler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.